Bütün çevirmen arkadaşlarımı selamlarım. Bu arada Çevbir yönetimine özel olarak teşekkür etmek istiyorum. Bu etkinliği başarıyla düşündükleri, hazırladıkları ve tereyağından kıl çeker gibi her şeyi yoluna koydukları için hepsini kutluyorum. Zaten şöyle acayip bir gözlemim var. Ben dışarıdan çevirmenlerin yaz, yazışmalarını falan hep okurum, merak ederim ne soruyorlar, ne söyleniyor falan. Şu gördüğüm şeyi söylemek istiyorum. Çevbir'e üye olanlar Çevbir'i çok seviyor, bayılıyorlar. Ve Çevbir'in yöneticileri de üyelerine nasıl saygılı, nasıl sevgi dolu, nasıl böyle iki ayakları bir pabuçta olsa bile koşup sorun çözmeye çalışıyorlar. Bu beni yönlendiriyor. Ee, çok rastladığımız bir şey değil. Ee, çalışanların örgütlendiği ve örgütünü sevdiğini çok görmüyoruz. Hep çatışma, çelişki falan. Neyse, bunu bir söyleyeyim. Çünkü konuşmamın başlığı çevirmenlik bilinci. Çevirmenlik bilincinin bir iki maddesini öncelikli değil belki o kadar ama ben öne aldım kısa geçeceğim için. Birincisi, meslek olarak yapıldığı zaman örgütlenme, örgütlü olma bilinci gerekiyor, çevirmenlik bilincinin. Bunu Çevbir'de gözlüyorum ve çok mutlu oluyorum. Hele bu çağda çıkarların çeliştiği ve kurtlar <laughs> sofrası gibi bir dünyada yaşadığımız zaman da kendini korumak için insanların tek başına mücadelesi yetmiyor, örgütlü olmak. Onun için aman gözünüz gibi Çevbir'i korumanızı e, öğütleyeceğim. Bana mı düşer ama düşüyor. Çünkü ben örgütsüzlük döneminden gelmiş bir çevirmenim. Çevirmenlik meslek gibi hayat kazanmak için yapılmayan bir işti ve yayıncılar da arkadaşımız, öyle arkadaşça ilişkiler, ama şimdi öyle değil. Başka bir dünyada yaşıyoruz. O bakımdan örgütlülük çok önemli. Şimdi belki size bayat gelebilecek bir şey söyleyeceğim. Çevirmenlik bilgi ve beceri gerektiren bir iştir. Neden bayat geliyor? Çünkü bütün eğitim kurumlarının amaçları arasında bu iki sözcük yan yana kullanılır. Bilgi ve beceri. Bu bölüm niye açıldı? Şu konuda bilgi, beceri, bilgi ve çok duyduğumuz zaman İçerikleri de zayıflıyor sözcüklerin, artık düşünmez oluyoruz. Ama ben şimdi bütün dikkatinizi bu iki sözcüğe seç- çekmek istiyorum. Bilgi ne bilgisi, beceri ne bilgisi, e, becerisi diye. E, birinciyi söyledim, örgütlülük. İkinci bir bilgi, ne bilgisi olmalı çevirmenlik bilinci? Çevirmenlik siyasi bir iştir. Siyasi, çevirmen siyasi bir iş. Ne demek istiyorum? İçlerini açacağım hep. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınları vardır. Onun başında Hasan Ali Yücel'in uzun uzun bir ön, ön sözü vardır. Ama bazılarında da her hepsinde yok. Başlangıçta varmış. İsmet İnönü'nün bir sayfalık bir yazısı vardır. Bu hareketle ilgili. Orada şu cümle çok önemlidir. Cumhuriyet kurucularının bilincini göstermesi bakımından çok önemlidir. E, biz çevirmenler yaptığımız işin önemini, toplumdaki e, gücünü ortaya çıkarmak için bunları söylemeye çalışıyoruz. Halbuki hiç hayatında çeviri yapmamış biri söylediği için ben çok önemsiyorum. İsmet İnönü orada der ki işte bir cumhuriyet kurduk, birçok devrim yaptık, bir şey inşa ediyoruz. Çevir, dil bilenleri ülkenin kültür hayatında söz almaya davet ediyorum diyor. Davet ediyor. Yani bu ülke bir şey olacaksa bunun hamurunda çevirmenlerin payı olacak. Biz bunun farkındayız ve çeviri yapmaya demiyor, söz almaya. Evet, ben buna hep çok inandım. Bunu okumadan önce bile kendimi bir ülkenin kültür hayatında tabii ki dolaylı olarak siyasal hayatında söz alan biri olarak gördüm. Bunun sonucu ne? Ha, çevireceğim kitapları hep o bilinçle seçtim, kabul ettim veya reddettim. Çevirdiğiniz kitaplarla bir ülkenin düşünce hayatına bir şeyler katıyorsunuz ya da çevirmediğiniz için katmamış oluyorsunuz. Bu bilinci, çevirmenlik bilincinin vazgeçilmez bir parçası olarak gördüğümü söylüyor, söylemek istiyorum. Peki, bilgi, örgütlenme bilgisi öyle olmalı. Siyasal bir iş yaptığımız. Üçüncü söyleyeceğim şey bilgi kolunda e, dille bir iş yapıyoruz. Ama ha tabii ki onu yapabilmek için bir yabancı dil bilmemiz gerekir. Bir de ana dilimiz. Yabancı dili hep okullarda Yüzde doksan dokuz okullarda öğreniyoruz. Sistemli bir biçimde. Alman bilmem ne, Almancayı öğrenen sistemli olarak Almancayı öğreniyor. Edebiyatını, İngilizce, Fransızca böyle. Peki kendi dilimizi nasıl öğreniyoruz? Ben dikkatinizi ana dil bilgisine çekmek istiyorum. Ana dili işte evden, aileden, evde öğreniyorsunuz. Sonra mahalle oynama sokaklara çıkıyorsunuz. Orada öğreniyorsunuz. Sonra okullara gidiyorsunuz. İşte orada bir Türkçe dersi vardı, yoktu. Varsa öğreniyorsunuz, yoksa işte kompozisyon, aa ne güzel yazdın diye. Yani e, bunlar ana dilimizi öğrenmenin doğal yolları olarak bunlar var elimizde. Ben size şu acı bilgiyi vermek <laughs> istiyorum. Bu doğal yollarla öğrendiğimiz Türkçe mesleğimizi yerine getirirken bize yeterli asla olamaz. Çok daha yüksek düzeyde Türkçe bilgisi ve bilincine sahip olmalıyız. Ha, bunu da yaparken bir kitabı yok, biri de çıkıp size Türkçe budur diyemez. Şunu vurgulamak istiyorum. Meslek hayatınızın ta başından sonuna kadar hep Türkçeyi öğrenmeye, Türkçenin mantığını, mantığı var Türkçenin, müthiş bir mantığı var. O mantığı kavramaya çalışan öğrenciler olarak görmelisiniz derim. Sonra bir vurgulamak istediğim bir şey daha var Türkçe meselesinde. Şanssız bir kuşaksınız. Biz e, otuzlu kırklı yılların insanları olarak çok şanslıydık. kırklı, ellili, altmışlı yılların yazarları çok iyi Türkçe bilirler, çok iyi Türkçe konuşurlardı. Böyle kırık dökük bir Türkçe asla olmaz ve onları okuyarak büyüdük. Ama siz medya çağının çocuklarısınız ve bilincinize çıkarmak istediğim bir gerçek de şu. Medyadaki Türkçe, yani televizyonda, gazetedeki falan. Gazetede mesela yanlış Türkçe katiyen kullanılmazdı. Şimdi kırık dökük, çarpık çurpuk bir Türkçe konuşuluyor. Yani ben <laughs> sizi önce aman medyanın Türkçesini kendinize örnek almayın diyorum. Örnek almayıp da ne yapacaksınız? Bakın bazı e, somut örneklerle onu da kafanızda somutlamak isterim. Örneğin ben iki gün önce gazeteyi aldım, okuyorum. Birisi bir konuda alim söyleşimi yapılmış ne? İlk cümlesi şu adamın.
An itibariyle e, bilmem ne bilmem ne bilmem ne oldu diyor. Zınk diye durdum. Ne demek an itibariyle? Hangi an? Senin bu ya, an nedir? Sözlüğü açtım baktım. Diyor ki daha küçüğe bölünemeyen zaman birimi. Dakika, lahza, saniye. Saniye bile değil. Saniyeden bile küçük. Dakika falan hiç değil. Daha küçük. Bin tane an, milyon tane an geldi geçti. Dedim ki ayol bu adam bu yazıyı hemen şu anda benim okuduğum anda yazmadı. Ne zaman yazdı? Bir saat önce yazmış olabilir ki biliyorum gazete. İşte şöyle böyle. Senin yazdığın andan başlayarak mı? Benim okuduğumda bir kere burada bir çarpıklık var. İtibariyleye baktım. Den sayılmak üzere sözlüğe baktım. Den, an, nedir bu an itibariyle ne demek? Andan sayılmak üzere. Bu nedir? Gözünüzü seveyim. Yani çevirmen olarak dile böyle bakın. Ne diyor bu? Bu söz, bunun anlamı ne bu? Tabii buradan giderek ne demek istiyorum? Sürekli e, şey sözlük kullanan, sözcüklerin anlamına bakan, hiç biliyormuş kendini farz etmeyen insanlar olarak düşünüyorum çevirmenleri. Ben bu yaşımda durmadan sözlüklere bak. Bu ne diyor adam, bu ne diyor? Ve bu yapıları katiyen kullanmayın. Bakın sözlüğe ne? An, baktım. An. Sonra mesela şimdi lafı uzatıyorum, kaybolacak dakikalar da geçiyor ama somutlansın istiyorum. Örneğin bir gün diyelim ki iki buçuk sene önce biri ne, ne o? Nezdinin, Türk halkının nezdinde şu, ah, nezdinde ne demek? Açtım baktım. Nezdinde İngilizcesi care of demek. Before, in, in front of falan demek. Peki Türk halkının nezdinde bunun bir değeri yoktur. Türk halkının ha nezdinde lafı bankacılıkta kullanılır. Care of anlamında. Yani sizin gözetiminizde olan paramı şöyle yapın, böyle yapın. Şimdi bu sözcük pıtrak gibi nasıl çoğaldı? Herkes nezdinde diyor. Okumuşu, okumamışı, alimi, zalimi herkes diyor. Çevirmenler uyanık olacak. Açın bakın sözlüğe. Ne demek nezdinde? Peki onun yerine sözcük dolu var. Şimdi e, zamana baktığım için acele ediyorum. Bir tanesi bunu çok vurgulamak istiyordum. Şanssızsınız çevirmen olarak çünkü medyada her gün duyduğunuz Türkçe size örnek olacak bir Türkçe değil. Peki ben size ne öneriyorum? Bir şey önermem gerekirse kırklı, ellili, altmışlı Yani o yıllarda yazan yazarları okuyun. Mesela Salah Birsel'i okuyorum geçen gün. Mal emeği nasıl çevirirsin, ne dersin? Sıkınırım, sıkınırım, şöyle derim. Adam demiş ki bir gönül kırgınının itirafları, gönül kırgını ölsem aklıma gelmez. Yani o yılların yazarları çok yaratıcıydı. Sonra kendi yazdığım kitapta da bu örnek vardır. Öğrencilerimden biri dört köşe bir gezi yaptım dese çıldırırım. Böyle laf mı olur, böyle Türkçe mi olur diye. Aa, Erdal Özde bir balığı anlatıyor. Dört köşe bir havuz. Böyle dört kenarını dönüyor, yuvasına dönüyor. Dört köşe bir gezi yaptı deniyor. Yani dilimizi zenginleştirmek, yeni kullanımla. Bakın bir örnek daha geldi aklıma. Bir şey çeviriyorum. Birini, bir kadını tarif ediyor. İri yarı, güzel güzel. Ama öyle uzun bir cümle ki hem iri yarı hem hatları güzel hem bilmem ne dediğim zaman e, cümle elimden çıkıyor. Öylece bıraktım. Bıraktım, Yaşar Kemal okuyorum. Allah Allah, orada bir kadın giriyor, kalıplı bir kadın. Kalıplı sözcüğü görünce koştum şeye, bilgisayara. O kalıplı, çünkü kalıplı ufak tefek çarpık çurpuk bir insan için kullanılmaz. Hem iri yarı hem düzgün fizikli biri için. Bir tek sözcük. E, çevirmen olarak bakın şöyle bir zorluğumuz var. Gündelik dolaşımdaki kelimelerle biz çeviri yapmaya çalışırız. E çünkü aklımıza ilk, çok atlıyorum ama hepsini boca edeceğim. Ne yaparsanız yapın. <laughs> Bütün deneyimleri. E, mesela Lawrence Durrell çeviriyorum. Bir hiç görmediğim hayatta bir sözcük açıyorum, bakıyorum büyük demek. Allah Allah, tamam büyük. Bir başka gör, gene büyük demek. Birden fark ettim ki büyük için on iki farklı sözcük kullanılıyor. E ben hepsine büyük büyük mü demeliyim? Bazen o büyüklük e, böyle biçimi, mesela bir kamyon geliyorsa eşya iyi konmamış, derli toplu değil, ha, lenduha gibi bir şey. Bazen gölgesi büyük. Bak, yani bin türlü büyük sözcüğüne şu bilinç olmalı çevirmende. Sözcük hazinem çok zengin olmalı. Bu da oturduğum yerde olmaz. Sözlük karıştırmalıyım falan. Şimdi gene başka bir konuyu anlatacağım, atlayacağım. Ben e, çeviriye giriş dersi her yıl verdim. Beni çok ilgilendirir. Nasıl beklentilerle geliyor lisenin parlak, dil bilen, dili iyi kullanan gençleri?
Ee, onlara bazı sarsıcı gerçekleri söylemeyi önemserdim. Sevimsiz de olabilirdim belki ama o sevimsiz olmayı göze alırdım. Derdim ki öğrencilere, e, sözlükleri en bildiğiniz sözcükler için sözlüğe bakın. Heh, biliyorsam niye bakayım derlerdi. Sonra da şunu söylerdim. Sözlüklere güvenmeyin. Ha, o zaman isyan ederler. Ne demek istiyorsun yani? En bildiğime bakacağım ama baktığıma güvenme. Ama çeviride bu çok önemli. Bakın şöyle bir şey. Örnek vereceğim size. Ee, A Man for All Seasons diye bir oyun vardır. Ve o oyun her devrin adamı diye çevrilmiştir. Geçen gün bir şey okuyorum. Salah Birsel ne ilgisi var? Evet. Orada diyor ki bu oyunun adı yanlış çevrilmiştir diyor. Çünkü diyor orada Thomas More'u anlatır diyor. O da diyor sekizinci Henry'nin işte Protestanlığı boşanamayacak diye buna karşı çıkmıştır. İlkeli bir adamdı. Ve diyor A Man for All Seasons, yani bütün fırtınaları atlatıp ayakta kalan ilkeli adam anlamına gelir diyor. Şimdi merak ettim. Söz, Türkçe web sözlüklerine baktım. Karşılık her devrin adamı. Değil, her devrin adamı değil. Yani şu fikriniz olacak. Sürekli sözlüklere bakıp sözlüklere de güvenmeyin. Niye? O kitabı çevirecek adam o oyunun içeriğini biliyor. Diyecek ki sözlük bunu veriyor ama bunun karşılığı bu değil. Bütün fırtınaları atlatan adam gibi. Bilmiyorum şimdi. O ayrı bir konu. Tiyatro çevirisi olan, e, almış olan arkadaş bilir. Oyun başlıklarının çevrilmesi bir yığın ölçüt vardır falan. Orası da değilim. Ama bu kadar somut olur. Sonra bir başka örnek daha vereceğim. Ee, bir, bir şey çevirttim öğrencilere. Orada diyor iki tane köprüyü anlatıyor. Çok güzel köprüler şöyle böyle. Bu köprüler diyor birer estetik harikası oldukları kadar works of science diyor. Works of science. Hiçbir öğrenci science için sözlüğe bakmamış. Science bilim, herkes. Herkes öyle çevirmiş. Bir tek kişi bile çevirmiş. Şimdi ben çevirilere baktığım zaman şöyle demişler, birer estetik harikası olduğu kadar birer bilim çalışmasıydı da.
İşte irdeleyici bir bakışa sahip olmanın örneğini vermek istiyorum. Dedim ki ya bir köprü bilim çalışması nasıl olur? Benim bildiğim bilim çalışması, bir şeyi merak edersin, bir hipotez koyarsın, onu dener, dener, tekrar edersin, bilmem ne, sonuçta bulursun, bu dersin. E köprüde şimdi dur ben köprüyü ayaksız yapayım, tepe taklak getireyim diye bir şey yapmazsın. Peki nedir orada sorun? Dedim ki bir kere science sözcüğünü çok iyi biliyorlar ve hiç sözlüğe bakmıyor. Tabii ben açtım baktım. Beceri anlamına geliyor, ustalık anlamına geliyor. Sonra ikinci önemli nokta, kavramları ve içerikleri bilmek. Bilim diye bir laf biliyorsun. Nedir bilim? Peki teknoloji ne? Teknolojiyi biliyor musun? Onları bilmek sadece çevirmenlikle ilgili konular değil. Bilimi uygulayıp teknolojiyi yaratıyorsun. Teknoloji tek başına bilim değil. Bilim tek başına ürün değil. Biri ürün, biri bilgi. Ürünle bilgi olduğunu bilmek. Bir çevirmenin bilgi hazinesi. Ne diyorsun Savaş? Çok uzattım mı? Bir şey daha mı söyleyeyim? Bir şey.
Estağfurullah hocam. Buyurun son sözünüzü de siz söyleyin. Ondan sonra iki soru var. Ben size onları ileteyim. Daha sonra diğer oturuma geçelim.
Ha, şimdi, peki.
Buyurun.
Fazla uzatmayayım ama kesinlikle vurgulamak istediğim okuma meselesi. Okuma. Sözcük konusunda söyledim. Yani Yaşar Kemal'i, Salah Birsel'i, Nezihe Meriç'i okumadan çevirmenlik e, donanımını yükseltemezsin dedim. İkincisi, çok hoşuma gitti. Biliyor musunuz Marcel Proust en çok neden şikayet ediyormuş? İnsanlar okum, okumayı bilmiyor diye. Okumayı bilmiyor. Diyor ki insanlar kitap okumuyor, sözcükleri okuyor. Çevirmenlerin bilincinde olması gereken bir konu da budur. Çeviri amacıyla okumak gerçek okumak değildir. Çünkü metnin, metnin bir kompozisyon olduğunu, anlamın cümleler arası ilişkilerde ya da içeriğin düzenlenişinden çıktığını unutur insan. Niye? Çünkü yaptığı iş tek tek sözcükleri aktarmak, tek tek yapıları, tek tek cümleleri aktarmak. Acemi bir çevirmen de bunu yapıyor, usta olan da bunu yapıyor. Başka bir yolu yok bunun. Bu başka bir şeyi unutturuyor bize. Bir metni anlamak, onun o metni bütün ilişkileri içinde anlamaktır. Onun için çevirmenlere gerçek okumayı öğrenmek. Gerçek okuma nasıl? Bir şey daha söyleyeceğim. Bir daha beni belki dinleme şansları olmayacak. Savaş küçük. Ee, şimdi Gerçek okuma nedir? Anlayarak okuma, ilişkilendirerek okuma. Ee, Thomas de, de Quincey'i duydunuz. İşte bin sekiz yüz ellide falan ölmüş. O adamın bir e, makalesini çevirdim. Ne diyor biliyor musunuz? Macbeth'te kapının çalınması olayı üzerine diye. Onu anlatıyor. Cinayet işlenmiş e, ve dehşet sahnesi. O sırada kapı çalınıyor. Diyor ki bu niye Shakespeare diyor böyle. Böyle bir ayrıntı koydu. Yıllarca düşünüyor adam bu ayrıntıyı. Ve sonunda ne diyor biliyor musun? Olağan dışı, normal dışı bir olay yaşandı. Her dakika bir birbirimizi <laughs> öldürerek yaşamıyoruz. Yaşandı ve normale dönmek için Shakespeare kapıyı çalan birini oraya getiriyor. Birden o anormallikten normale geçiyoruz. Ama bunu yıllarca düşündüğünü söylüyor. Demek ki gerçek okuma böyle bir şey. Bu kadar. Daha çok var ama başka.
E, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Aslında şöyle bir öneride bulunayım ben fırsattan istifade. Ee, biz sizi dinlemeyi çok isteriz. Yeniden dinlemek isteriz. Daha uzun dinlemek isteriz. Olur mu?
Evet.
Fırsat daha yaratalım. Siz hem bizim üyelerimize hem de katılmak, dinlemek isteyen başka meslektaşlarımıza.
Şöyle, nereye yapabiliriz? O ayrı.
Hı hı.
Bugün bu açış, böyle açış olur mu? Ne düğün yapıyorsunuz, ne bayram. Çevirmenler bayram yapacağına çalışıyor. Onu da düşünüyorum. <laughs>
Evet.
Tamam. Bu kadarla bırakıyorum şimdi.
Şimdi iki soru var. Ben size onları ileteyim. Olur mu?
Tamam.
Birincisi e, Banu Karakaş'ın sorusu.
Hı.
Türkçesini beğenerek tavsiye ettiği yazarlar. Siz Sela Birsel ve Nezihe Meriç'ten söz ettiniz. Ekleyeceğiniz bir isim var mı?
Yaşar Kemal, Erdal Öz, Onat Kutlar, ne diyorum? Tarih veriyorum. kırklı, ellili, altmışlı yıllarda yazmış. Herkese okusunlar. Taş gibi, demir özlü, taş gibi o metaforlar falan. Şaşarsınız nasıl yapıyorlar diye.
Bir soru daha var. E, YouTube'dan izleyen Leyla Gengel Hanım sormuş.
Tamam.
Sözlük dışında başvurulacak bir kaynak e, öneriyor musunuz?
E, e, şimdi ben e, yaba, İngilizce, İngilizce ile iş yaptığım için Fransızca da olur falan. Yabancı dil sözlüklere daha çok güveniyorum.
Tek dilli sözlükleri kastediyorsunuz sanırım.
E, bizde sözlükçülük o kadar henüz gelişmiş değil. Her şeye bir karşılık olsun diye bir şey yazmışlar. Ama şöyle yapsınlar. Fransızca bir sözlük, Fransızcadan o sözlüğün anlamının tanımına bakacak. Sonra Türkçe'de bu karşılıklar iyi mi kötü mü?
İşte bu.
Peki. Son olarak da bir yorum ve soru gelmiş. Onu ileteyim ben size. Duygu Hanım diyor ki, öncelikle sizin gibi değerli birini dinlediğim için çok mutluyum.
Evet.
Çeviri Atölyesi kitabınızı severek, altını çizerek okudum.
Evet.
Çeviri eğitimi almamış kişilerin çevirmen olarak çalışması hakkında ne düşünüyorsunuz? Demiş. Buna da kısa bir cevap.
Hiçbir sorun yok.
Hı.
Diploma isteyen bir iş değil bu. Belli bilinçleri olan herkes çeviri yapabilir. Çeviriden okulu bitirip de yapamayan var. Hiç öyle bir şey yapmayan ama bakın şu küçücük şeyi e, okuyayım. O arkadaşı cevap olsun. Bu Çeviri Bilinci diye bir kitabım var.
Buyurun.
Orada ilk çevirimi yaptığımda diyorum ki bu yaparken hiç çeviri bilimden falan hiç haberim yoktu. Ama ta küçücük yaşından beri kitap okuyan, dünyada yazılmış en iyi romanları kaçırmamaya çalışan, burası önemli bence, edebiyat eleştirileri ve metin çözümlemeleri okuyan. Sırf kitap okumak değil, metin çö- bir metin nasıl çözümlenir, o bilgiler de gerekli. Bunu yaptıktan sonra okula gitsin gitmesin.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Gerçekten bizi çok mutlu ettiniz. Ee, şimdi sıradaki oturumumuz e, bizim genel sekreterimiz Menekşe Arık ve e, yine yönetim kurulu üyelerimizden Deniz Keskin tarafından yürütülecek.
Evet.
E, çevirmenlerin hakları konusunu ele alacaklar.
O.
Ben sözü onlara bırakayım, buyursunlar.
Çok. Hı. Tamam. Peki. E, Turgay da konuşacak değil mi? Çoktan görmedim onu.
Turgay Bey en son konuşacak, bir e, acele bir şey çıkmış.
Ha. Ha, tamam.
Sadece sırasını değiştirdik.
Çünkü çoktan görmemiştim.
E,
Onu da göreyim demiştim. Neyse, Menekşe'yi dinleyeyim bakayım.
buyurun hocam.
Çok teşekkürler Savaş. Gözlerinden öperim.
Biz size teşekkür ederiz. Ellerinizden öperiz hocam.
Ee,